Bir çatışma anında çoğumuz refleksle dur, sakin ol, yapma deriz. Kulağa mantıklı gelir ama sokakta bu cümleler emir gibi duyulur. Bazı insanlarda agresyonu daha da artırır. Bir de tehdit ve meydan okuma var. Uzatma, alırım seni ayağımın altına, konuşma. Bunlar da test edilmene yol açabilir. Daha işe yarayan şey emir değil, niyet beyanıdır. Tamam, anladım. Tartışma istemiyorum. Haklı olabilirsin. Amaç ikna etmek değil. Birkaç saniye kazanıp mesafe açmak. Çatışmada beden dili de etkilidir. Ezik gibi çökme. Meydanda okuma. Çenen hafif aşağı, omuzların gevşek olsun. Meydan okumuyorsun ama hazırsın. Ellerin göğüs hizasında dursun. Hem ben saldırmıyorum sinyali ver, hem bariyer koy. Açılı dur. Hedef küçültür, çıkış yönü kazanırsın. Göze kilitlenme. Çene omuz hattında kal. Periferiyi tara. Saldırıyı ve yeni geleni daha çabuk fark edersin. Kol mesafesine girmeden konuş. Mümkünse araya engel koy. Böylece sana ulaşması zorlaşır. Mesafe kapanırsa konuşmaya çalışma. Öz savunma eğitimi aldıysan kısa ve hızlı biçimde uygula. Nihai amacın güvenli alana ulaşmak olsun. Acil hallerde yüz on ikiyi ara, destek iste.